Gerçekleri herkese söyleyene kadar ölemezsin Alaaddin. Anneme gerçeği söyleyene kadar ölemem. Anne.
Ne?
Evet Pidi. Ve Alaaddin bana daha sonra Muça'da bir tane cinin kontrol ettiğini söyledi. Ama dün bunları hiç göremedim. İşte bu yüzden. Alaaddin'e saldırma şekli, gülme şekli, Alaaddin'le konuşma şekli, her şey çok tuhaftı. Ve bunu cidden anlamıyorum. Hayır. Babam bunu asla yapamaz. Dün gece her ne gördüysem hiçbiri doğru değildi.
O zaman gerçek ne?
Bilmiyorum Pidi. Ama yakında öğreneceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.